Geldi, yüzbaşı geldi. Köylülerin hepsini burada dayağın altına çekti. Hepsini dövüyor. Kalktı gittiydi.
Ha.
Ondan sonra gelmiş ki aklıma geliyor. Evin arkasından gelmiş. Eve geldi birdenbire. Ne oluyor dedi. Dedi adam köylüler topladılar, hepsini dövüyorlar. Hemen girdi içeri, içeri burada yüzbaşı geldi ki şey diyor. Yüzbaşıya dedi, adam vuran benim dedi, sen ne gibi halkı şey ediyorsun dedi. Erkeksen dedi, beni şey et, tut elimi dedi, beni al götür dedi yüzbaşıya. Ondan sonra yüzbaşı dedi, dur alnımın alnından öpeyim senin dedi, madem böyle mert adammışsın dedi. Yüzbaşı hatırlıyorum ben böyle. Aldılar gittiler işte ondan yanına.
Şey, e,
Ta,
Mıstık Emin ve babam neredelerdi?
askerlikte ta Giresun muydu? Nerede? Oradan kalk, oradan Arfin miydi?
Yok, Artvin, Artvin'de yapmış.
Oradan kalk.
Art, Artvin, Artvin.
Yayan kaçıp ta, gel, ta buraya geldi.
Karadeniz.
Askerden kaçtı geldi.
Artvin, Karadeniz. Orada askerlikte de firar etmiş.
Bir çavuş
Evet.
demiş ki kalk ulan odun kır demiş. Demiş ulan ne odun kırayım ben bunu yaştan sonra ben. Yok kalk vuracaksın demiş. Palta varmış, paltayla çavuşa vura vurma, çavuşu yaralamış. Ondan sonra kapıda nöbetçi varmış. Nöbetçinin elinden geldi gelmez. Mavzar, mavzarın, bekçinin mavzarı kapının nöbetçinin elinden kapmış ya Allah.
Ona, ona üstüne su koyarsın da ben alabilirim. Sadece su. Sadece su doldur.
Silahıyla beraber gelmişti, dağda bir şey anladı. Dağda gelmiş bir çobana. Demiş ha şu mavzar senin olsun.
Elbise de senin olsun.
Sırt sırtım, sırtımda elbise de senin.
Elbise değişmiş.
Şu askerin şeyin, çobanın elbisesini giymiş sırtına. Oradan gele gele Erzurum'a yol bulmuş işte.
E, Erzurum'da trene bindik öyle de.
Oradan ha, o zaman işte otobüsle, trenle
Yok, trenle Malatya'ya gelmiş herhalde öyle.
ya nasıl gelip ya, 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 yol başından buraya yürüdüm geldim derdi.
Malatya'dan buraya yürüye gelmiş ondan sonra. Evet, sağ ol. Şuraya koysana. Evet. Onun, onun kitabını yazacağım. Şey başladım Cemal'a.
Onun hikayesi çok çok çok.
Cemal'a onun romanına başladım. Kitabını yazıyorum. Şey Deli Mehmet'in.
Ya, çok.
Şey kitabın adı şey olur. Karadağlı Deli Mehmet. Kitabın adı öyle olacak Orhan abi.
Bir de bu
Ulan oğlum da çavuşa.
Ha?
Asmalı'da bir Ermeni öldürmüş, yakmış, çalmış, ne varmış derlerdi. Biz çocuktuk öyle bir şeyler söylerlerdi.
Hadi başkalarına kırdır odunu, ben kırdım. Bu yaştan sonra ben dedemin dededen öldüm demiş. Kalkacaksın ulan demiş. Öyle mi diyorsun demiş, öyle demiş. Ver, hani palta demiş, ver de kırayım. Paltaya almaz. Çavuşu yaralamış, vurmuş. Kapıda gelmiş nöbetçinin silahını kapmış. Bir de mi? Ya Allah. Anladırdı bunları.
Ben o, o hikayesini ben de dinledim de detayını unuttum ama
Ha, ço çobana mavzarı çobana vermiş.
ya keşke ya işte her yere yetişemiyoruz. Burada askerlik şubesindeki bir şey e, komutan Artvin'e gitti. Tam gidip orada araştırma zamanımdı. Kolay kolay bilgi vermiyorlar. Orada şeydi e, yüzbaşı rütbe, yarbay rütbesinden albay oldu. Oraya gitti. Artvin askerlik şube başkanı oldu. Yani tam oradayken gitseydim. Halen sivil olarak görüşüyoruz. Emekli oldu da. Keşke o, orada şeyken çok gitmek istedim, gidemedim.
Ya askerliğini yapmıyor. Bir de asker kaçağıydı işte yakaladı.
Ya şey hayır hayır o bilgileri alacaksın. Gün gün saat saat onu şey yapacaksın. Yani bilgileri tam doğru olacak. Onu okuyan yüzde yüz doğru bilgi olarak kabul edecek. Öyle şey değil. Böyle, tabii böyle boş böyle şey oluyor. Evet olay doğru ama olayın sıralaması, tarihi onları kesin yazmak gerekir.
Mustafa.